Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Geçenlerde Gizem modunu oynamıştım ve aşırı eğlenmiştim abi videoda. Bugün de serinin devamını çekeceğim. O zaten o gün söylemiştim sizlere. Serinin devamını sadece Colt'la Gizem moduna girerek devam ettiriyoruz. Umarım da videoyu beğenirsiniz diyeyim, hemen videoya geçeyim. Evet, bugün de arkadaşlar sadece Colt'la bu Gizem moduna gireceğim. Umarım güzel şeyler yaparız abi. Bence ki yaparız diye düşünüyorum ben. Çok keyifli bir mod zaten. Umarım da güzel maçlar geçer ve ilk maçtan başlayan Z. Evet, hadi bakalım. Ödül avındayız. Hızlanma e, var. Hızlanacağız. Abi ama şöyle bir durum var ki. Şimdi hızla ben ne yapabilirim bilmiyorum. Oğlum çok zor ki oynamak. Yemin ediyorum çok zor. Acayip zor yani hızlan, hızlanarak oynamak çok zor. Woohoo! Hayır ya, istediğimi yapamadım ama bir dakika dur. Öldürme, öldürme, öldürme. Yüz öldürme, ne oldu? Demin ultiyi nasıl attım ama arkadaşlar. İki kişiye birden ultiyi nasıl attım? Var mı baba yiğit, var mı baba yiğit bunu yapabilecek? Hem de hızlanmış bir modda. Hani varsa böyle bir baba yiğit bileyim. Oha oha, öleceğim, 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 öleceğim. Tamam, ölmeyelim, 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 ölmeyelim. Ölme. A D S L ölme. Oğlum dur ya, çok hızlı, her şey çok hızlı. Her şey çok hızlı. Nereye gittin? Nereye gittin kral? Nereye gittin? Nereye gittin? Öldü, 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 öldü. Oo kral helal. Aa şey de var, meyve suyu da var galiba Map'te. Tam olabilir, güzel. on üç altı öndeyiz abi şu an modda. Oho. Ölme be kral be. Ölme be. Yapma be kral be. Kral dedik sana. Woohoo! Baba oynuyordu. Oynuyordu, oynuyordu. Colt good. Colt good, cold good, cold good. Hayır, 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 hayır. İzin vermem, izin vermem. Ölemem, ölemem, ölemem. Ama geri vites de yapamam. Geri vites de yapamam ama ölemem. Aa meyve suyu var. Allah bitirdim. Bitirdim sizi, bitirdim oğlum. Bekleyin, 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 bekleyin. Geçmiş olsun. Ya atayım dedim arkadaşlar artık yani, anladın mı? E, o da gitti. Hayır, istediğim olmadı ama ona da vurdum ve G G V G. Efendim, V G G G. Şöyle ulti atacaktım ya. otuz bir yirmi ikide kalmasın lan oğlum. Durun lan. Şşt, alo. Alo dur alo. Oha oha oha, gidiyoruz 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 gidiyoruz. Ölme ölme, tamam tamam, şaka şaka şaka. otuz bir yirmi yedi oğlum, az kalsın kaybediyorduk. Çok sıkıntı ama ilk maçı kazanmasını bildik arkadaşlar. Ve yıldız oyuncu Baba Colt'la Yargımation Gizem modunda hemen ikincisi gelsin. Değişik bir mod istiyorum. Ama kazanınca galiba aynısı geliyor. O sistematiği anlamadım, anlayan yorumlara yazsın. Geçen bölümde de onu anlamamıştım. Bakalım yine aynı mod gelirse anladım diyeceğim. Bakayım ya. Evet, ödül avı geldi. Galiba kazanınca devam ediyor arkadaşlar mod. Kaybedince de mod değişiyor. Evet, bunu anlamış olduk. Yani yüzde doksan dokuz böyle ama yanlış da konuşuyor olabilirim, bilmiyorum. Her şey olabilir yani burada. Bilemeyeceksiniz.
Abi öldürün ya. Abi can ne ya? Öyle can mı olur? Ult Ultim tekrardan geldi arkadaşlar. Baba baba iyi izle. Ay. Aa, oğlum çok iyiydim. Çok iyiydim. Neler yapıyorum? Colt'la neler yapıyorum? Colt'la good muyum acaba? Evet, bunu herkese soruyorum. Colt good muyum? Oğlum orada öyle durma. Açığa çık, açığa, açığa, açığa çık ki. Şöyle bir görünmeyeyim onlara. Woohoo! Baba oynuyor mu? Baba oynuyor mu baba? Onu al koçum. Beni ayılarla uğraştırma koçum. Biz burada eğim koyuyoruz. Eğim, eğim. Aşağı gitti. Aşağıdan gelebilir. Gelecek yani. Gel, gelebilir de gelecek. Mecbur gelecek bir şekilde. Oğlum neler yapıyorum ben? Allah Allah. Tövbe estağfurullah ya. Nasıl oynuyorum arkadaşlar? Bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Colt good tamam da yani bu neymiş ya? Oha, bu nasıl bana vurdu? Oho! Abi nasıl beni buluyorsun? yirmi üç yirmi üç öndeyiz şu an. yirmi altı yirmi altı öndeyiz, tamam. Hayır hayır hayır. Oğlum benim ultim çok çabuk doluyor galiba. Onunla da alakalı bir dış etken var. Ultiyi çabuk dolduran. Bu kadar normal değil ultimin hızlı olması. Demin ben herkesi vurduğum için ultim geliyor zannettim ama normal değil arkadaşlar, evet. Woohoo! Ama bu hareketler de normal değil bak. Bunlar neymiş böyle bunlar? Bunlar neymiş böyle bunlar? Bunlar da normal değil yani arkadaşlar. Hop hop hop, çok gaza geldim. Çok gaza geldim. kırk iki otuz altı. Easy boy. Easy boy. Yine yıldızız. Yalnız affetmiyorum arkadaşlar. Farkındasınız değil mi bunun? Affetmiyorum yalnız ve bu oyun modu acayip keyifli. Bunun bir de Dynamite'li versiyonunu da çekeceğim. Mortis'lisini de çekeceğim. İyi oynadığım tüm karakterlerle bu gizem modunu çekeceğim. Maçı da buldum. Evet. Carl, Surge ve Crow. Surge eski Surge değil be. Eski Surge neydi be? Edward New, New, Newgage. Newgate artık. Bilemedim. Ee, hızlandırılmış modları anlamadım. Aa, bu arada yendim ama yine moder-, mod değişti. Moderatör değişti diyecektim oğlum ya. Eski canlı yayınlardan kalma bir hastalığım galiba. Moderatör değişti mi? Değil mi yani? Öyle bir durum yok. Daha vuramadım ya. Geçmiş olsun. Ay kötü ulti, kötü ulti, kötü ulti attık da. Ya şu an kötü ulti atmamın nedeni belli arkadaşlar bu arada. Yapabilecek bir şey yok. Eğim alamıyorum şu an ya. Oğlum eğim alınmıyor lan. Bu ne biçim oyun? Niye dönüyor ya oyun ya? Ama dönmemesi lazım. Eğim alınmıyor birader. Bu maç yenileceğiz gibi duruyor ya. üç dört gerçi ama. Gerçi yenilmeyebiliriz evet. Yani güzel eğim alabilirsem yenilmeyiz arkadaşlar. Öyle bir durum var.
Aa ulan ben... Aa fark etmedim. Yemin ediyorum fark etmedim ya. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Huhu! Bebeğim ne oldu? Ne oldu bebeğim? Ne oldu? Ha ne oldu? Baba Colt oğlum. Baba Colt diyorum, anlamıyorsunuz ya. Baba Colt gıt diyorum. Alma onu, alma. Bana bırak. Ya bana bıraksana. Allah Allah. Ölecek şimdi bak. Allah aşkına izle ya. İzle, kafayı yemez, yemelik ya. Bakın ölüyor. Allah ya Rabbi ya Resulallah ya. Oo of ya. Uğraştığımız işlere bak ya. Kazandık ama yani nasıl kazandık? Gelin bir de bana sorun. Ya uğraştığımız işlere bak ya. Alma diyorum. on tane yapayım geriye döneyim diyorum. Yok ya. Anlamıyorlar ki ya. Devam. Neyse. Yani yapacak bir şey yok. Devam. Bu da son maçımız olsun arkadaşlar. E, dış etkenlerde hızla alev mi geliyor? Ne oluyor bilmiyorum, anlamadım. Ya çok hızlı geçiyor dış etkenleri ya. Böyle büyük ekranda güzel gösterebilirdi aslında ama çok hızlı geçiyor. Evet, dönme var yine. Aa karşıda da Colt var ama o Colt beni alacak galiba şimdi. Çünkü Crow'la beraber vuruyorlar bana. Oğlum bu ne ya? Bir durun lan. Ta geriye gitmek zorunda kaldım abi. İnanılmaz kötü bir durum şu an. Şurada da Grom var. O Grom'u alayım bari. Ama böyle olmaz kardeşim. Ben o Colt'la yarışamıyorum ama bak. Çünkü Crow geliyor. Crow gelince ben ne yapayım ya? Maçı kaybedeceğiz gibi duruyor. Şöyle bir gelsin bak o. Gel kral. Geçmiş olsun oğlum, daha adam şeyi anlamıyor ki. Ne yapabilir ki bana karşı gelse bile. Ne oldu lan ha? Ne oldu? Hayır o oldu. Hayır canım. Al onu. Adam tamam. Geliyorum, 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 geliyorum. Bir Colt güdülüğümüz yok mu yine? Yapmam yok mu? Woohoo baby. Hadi. Hadi canım. Oha, adam iyi oynadı. Grom iyi oynadı. Grom bizi kökümüzü kuruttu. Kök kurutan Grom diyeceğim artık ona. Grom gitti bak. Maç G G. Evet, bir maçı da yenilelim arkadaşlar. Çok hızlı bitiyor bu arada maçlar ya. Hiçbir şey anlamadım ben ya. Neyse, tam bu maçta yenilmiş olduk. Ve ben bu keyifli videoyu da burada noktalandıracağım arkadaşlar. Umarım da sizler de keyif almışsınızdır. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.